Balondan çiçek yapalım şimdi de. Balondan çiçek gene pay bırakıyoruz. Gene dolgun bir balon. Patlamayacak şekilde dolgun bir sosis balon alıyoruz. Gene dedim ya, bütün şekiller burun yapmakla başlıyor. Önce burun gibi bir şey yapıyoruz, kıvırıyoruz. Sonra birinci burun, birinci yaprak. Çiçek yapıyoruz yani. İkinci yaprak. Bak köpeğin başlangıcı gibi oldu. Ama biz ne yapıyoruz? Üçüncü yaprağı da yapıyoruz. Ve katlıyoruz. Bakın. Çiçek. Bu basit çiçek. Daha detaylı çiçek var, gösteririm. Şöyle.